Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Elif. Bugün sizlere kendi bölümüm olan ceza infaz ve güvenlik hizmetlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videoyu çekmeye şöyle karar verdim. Ben okulu kazandığımda güvenlik sektöründe olacağımı biliyordum, evet, ama nasıl bir eğitim süreci olacak, neler göreceğim, iş imkanı olarak cezaevinde çalışacağım, evet, ama başka neler olabilir vesaire vesaire tarzında araştırmalar yapmıştım. Ama çok fazla bir şey bulamamıştım, yani ulaşamamıştım. Gerek internet sitesinde gerek YouTube'da vesaire farklı yerlerde baktım ama çok bir bilgiye ulaşamamıştım. O yüzden de bu bölümü tercih yapmak isteyen arkadaşlara bir fikir olsun diye kendi tecrübelerimi paylaşmak istedim. Arkadaşlar öncelikle ben bu bölümü nasıl seçtim, yani okumaya nasıl karar verdim ondan bahsedeyim. Daha önceki videolarımdan hatırlarsanız eğer izlediniz mi bilmiyorum. Orada hep hayatım boyunca polis olmak istediğimden bahsetmiştim. Yani benim kriterim şuydu. Bir meslek seçeyim ve ömrümün sonuna kadar yaptığımda bu meslekten hep mutluluk duyayım istiyordum. O benim için polislik veya güvenlik sektöründeki herhangi bir meslekti. Sonrasında polisliğe de ben üniversite mezunu olarak girmeyi istiyordum hep. Yani POMEM'den girmek istiyordum. Bu yüzden de güvenlik sektörü olan bir bölüm tercih ettim ve diyordum ki yani polis olamasam bile yine güvenlik sektöründe kalayım. Yani hep hayalimdeki şeyi gerçekleştirmiş olayım istiyordum ve cezaevinde çalışmak için bu bölümü okudum. Bölümümüzün açılma amacı nitelikli eleman yetiştirmek. Şimdi arkadaşlar eğitim sürecimizi size iki farklı şekilde anlatacağım. Yani bir normal okuldaki eğitim sürecimiz, bir de bizim staj dönemimiz var. Staj dönemini farklı bir videoda anlatacağım. Çünkü bu videonun içinde olursa çok çok uzun olacak arkadaşlar. Bu videoda sadece okul döneminde nasıl bir eğitim aldık, neler gördük, neye hazırladılar bizi, onları anlatacağım size. İlk başta okula giriş sürecini anlatayım. Arkadaşlar bu Adalet Meslek Yüksekokulu başlığı adı altında Ceza İnfaz ve Güvenlik Hizmetleri Programı olarak geçiyor. Yani bir ön lisans programı. Yani TYT puanınızla giriş yapabiliyorsunuz bölüme. Bizim zamanımızda YGS ile biz tercih yaptık. Girişte şöyle belli başlı kriterler var. Yani mesela boy kriteri, kilo kriteri, işte bu mesleği yapmaya dair herhangi bir engelin olmaması vesaire tarzında bunun kriterleri var. Tercih yaparken zaten orada bir kutucuk çıkıyor arkadaşlar. Onu mutlaka okuyun. Yani sizde herhangi bir sorun varsa bu bölümü tercih yapmayın. Çünkü okulu okuduktan sonra elenebilirsiniz. Böyle bir şey olabilir. Mesela biz okula gittiğimizde kayıt yapılmadan önce bizden boy ve kilo ölçümü aldılar arkadaşlar. Ama mesela bazı okullarda boy kilo ölçümü almamışlar ama arkadaşların boyu tutmuyor. Cezaevine gittiklerinde büyük ihtimalle boydan veya kilodan elenenler olabilecek arkadaşlar. Bu yüzden öncelikle boy ve kilonuzu, ondan sonra orada yazan kriterleri okuyup sonra bu bölümü tercih yapın. Benim puanım 280'e yakındı arkadaşlar ve 280'e yakın bir puanla yerleşmiştim.
Derslere gelecek olursak arkadaşlar, derslerimiz hukuki ve mesleki dersler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hukuki derslerde genel olarak zaten hukukun temel kavramları, ceza hukuku, anayasa hukuku vesaire gibi normal hukuk derslerini aldık. Ama tabii ki bir hukuk fakültesindeki kadar değil, bize cezaevinde lazım olacağı kadarını, yani tamamen bir anayasa ezberlemedik yani. Mesleki derslerde de arkadaşlar işte cezaevi yönetimi, bir infaz koruma memurunun yapacağı işler, işte güvenlik, cezaevindeki güvenlik sisteminin nasıl işleyişi, orada nasıl davranmanız gerektiği, nasıl yaklaşmanız gerektiği vesaire tarzında eğitimler aldık ve gerçekten arkadaşlar okul süreci o kadar güzeldi ki anlatamam. Yani tekrar bir üniversite okuyacak olsam, yani bu bölümü okumamış olsam tekrar okumak isterdim ve ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde okudum arkadaşlar. Eğer bu bölümü seçerseniz kesinlikle Tokat'ı tavsiye ediyorum size. Hocalarımız hepsi birbirinden iyi. Çok tatlı bir ortamımız vardı. Yani asla böyle ya işte şu öğrenciyi de sınıfta bırakayım da sürünsün modunda bir hocamız yoktu. Hepsi bize arkadaş yaklaşıyordu. Derslerimiz genel olarak sohbet tarzında böyle çok verimli geçiyordu ama yani çok şey öğrendik okulda. Evet arkadaşlar, ceza infaz ve güvenlik hizmetleri mezunu olan öğrenciler nerelerde çalışabilir? Bunlardan bahsedeyim. Ceza infaz ve güvenlik hizmetleri mezunu öğrencileri öncelikle zaten infaz koruma memuru olarak mezun oluyor arkadaşlar. Mezun olduktan sonraki unvanınız bu oluyor. Bu yüzden cezaevinde başlıca cezaevinde çalışabiliyorsunuz. Ve cezaevi deyince de sadece aklınıza şu gelmesin: gardiyan, kapı açıp kapatacağım, koğuşta çalışacağım falan değil. Bu tamamen dizilerden gördüğünüz şeyler arkadaşlar. Bunları tamamen unutun. Cezaevinde farklı birimler var. İdari kısım eğer uygun görürse cezaevinin her kesiminde çalışabilirsiniz. Aynı zamanda Adalet Meslek Yüksekokulu mezunu olduğumuz için Adalet Meslek Yüksekokulu başlığı adı altında alım yapan her yere başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Zabıt katipliği olabilir, mübaşirlik olabilir, adliye ile alakalı farklı yerler olabilir. Her şeye başvuru yapabilirsiniz yani. Aynı zamanda denetimli serbestlik bürolarında da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bana en çok sorulan sorulardan biri şuydu. Polis okulundaki gibi mi bir eğitim alıyorsunuz? Hani okuldan mezun olduktan sonra hemen atama yapılacak mı? Aynı polislikteki gibi direkt kura sistemiyle mi atama yapılıyor falan tarzında şeyler de soruldu. Maalesef öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani polislikteki gibi bir atama yapılmıyor. Okulu bitiriyorsunuz ve KPSS'ye giriyoruz. 70 barajını geçtikten sonra cezaevlerine başvuru yaparak normal eski sistem, yani dışarıdan alınan insanlardaki gibi biz de o şekilde başvuru yapıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bakanlığımız açıklama yaptı. Ceza İnfaz ve Güvenlik Hizmetleri Bölümü mezunlarının veya Adalet Meslek Yüksekokulu başlığı adı altındaki bölümlerden mezun olan arkadaşlarımızın öncelik hakları vardır diye bir açıklama yapmıştı bakanımız. Ne kadar işimize yarayacak bu gerçekten bilmiyorum. Çünkü hala Bir alım olmadı ve biz bekliyoruz. Bunların yanı sıra arkadaşlar polislikteki gibi bir eğitim almıyoruz. Hani polislikte daha ateş eğitimi olur, mesleki müdahale eğitimi olur. Bizden daha yoğun alıyorlar bu eğitimi. Bizim mesela silah eğitimimiz falan yok. Çünkü cezaevinde biz silah kullanmıyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Cezaevinde kullanılan aletler genelde işte coptur, normal bu yelektir falan. Onlar da zaten hazır kuvvet ekipleri giyer. Yani herkes öyle elinde copla gezmez. Hani o dizilerde izlediğiniz gibi herkesin belinde cop yoktur arkadaşlar. Veya herkes öyle tekme tokat birilerine girmez. Bu kesinlikle hayal ürünü, yani öyle bir şey yok. Cezaevinde infaz koruma memurları ne iş yapar? Biraz bundan bahsedeyim arkadaşlar. Bize okulda ilk öğretilen şey şu. Cezaevinde kalan insanlar, tutuklu veya hükümlüler oraya cezalandırılmak amacıyla değil, ıslah edilmek amacıyla, yani hayata tekrar kazandırılmak amacıyla gönderilmektedir. Biz de onlara bu süreçte yardımcı olmak için oradayız arkadaşlar. Yani siz orada insanlara suçlu gözüyle bakarsanız, ya sen bir suç işlemişsin, al bir tokat da benden sana, işte bugün sana yemek yok falan psikolojisine girecekseniz kesinlikle yapmayın. Mesleğinize aşırı aykırı hareketler oluyor. Çünkü düşene bir de siz vurmuş oluyorsunuz böylelikle. Asla böyle bir iş düşünmeyin. Kafanızda böyle bir şey oluşmasın. Mesela ben okul okurken bana şunu çok fazla söylediler. Ya sen çok güler yüzlü bir insansın, nasıl o mesleği yapacaksın falan diyenler oldu. Çok farklı bir algı var bu mesleğe dair arkadaşlar. Çok kötü bir yanılsama var. Televizyondan izlenilenden çok çok farklı. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum çünkü dediğim gibi bir staj dönemimiz oldu. Biz içeri girdik yani. Hani cezaevinde staj yaptık. O yüzden de asla arkadaşlar oradaki insanlar sizin bu dizilerde izlediğiniz gibi döven, küfür eden, bağıran, çağıran insanlar değiller. Yani hiç kimsenin yüzü orada mahkeme duvarı değil. Ben en güzel, hayatımın en güzel bir ayını cezaevinde o stajda geçirdim diyebilirim yani. Buna gerçekten garanti veriyorum. Buradaki mesleği yapan insanlar arkadaşlar gerçekten güler yüzlü ve böyle anlayışlı, merhametli, sabırlı olmak zorundalar. Yani infaz koruma memurları arkadaşlar cezaevinde kalan tutuklu ve hükümlülerin işte her ihtiyacıyla biz ilgileniyoruz arkadaşlar. Yani mesela eğitim süreciyle biz ilgileniyoruz. İşte mesela sağlık sorunu olduğunda hastaneye falan gitme süreciyle biz ilgileniyoruz. Yani yanlarında onlara eşlik ediyoruz. Tamam, onların ceza olarak sadece özgürlükleri kısıtlanmış oluyor. Ama içerideki hayatları devam ediyor. Yani okullarına devam edebiliyorlar. Ne bileyim normal sosyal aktivitelere katılabiliyorlar. Farklı şeyler yapabiliyorlar. Ki cezaevinde zaten insanlara çok farklı şeyler tanınıyor arkadaşlar. Hani böyle tamamen bir odaya kapatıp da orada bırakmıyorlar insanları. Eğitim hayatlarına devam etmeleri için fırsat sunuyorlar. Ondan sonra farklı sosyal aktiviteler, işte resimdir, müziktir, Spordur, bu tarz sosyal aktiviteler yapılarak insanların psikolojilerini normal tutmaya, yani oradaki insanları bu ben cezalandırıldım psikolojisinden çıkarmaya çalışıyorlar. Yani aslında infaz koruma memurları gerçekten o insanlar için ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Bunu kendi mesleğim diye söylemiyorum. Gördüklerimi anlatıyorum. Belki benim mesleğim olmayacak. Şu an atanmadım henüz. Okulu yeni bitirdim ben. İnfaz koruma memurları aynı zamanda arkadaşlar o yatakhanelerde, yani sizin koğuş diye bildiğiniz yerlerde o insanların, birlikte kalan insanların uyum içinde yaşamalarını sağlamak amacıyla orada bulunuyorlar. Yani herhangi bir kavga durumunda müdahale ediyoruz. İşte insanlarla hani iletişimde kalıyoruz, konuşuyoruz onlarla, bakın işte şöyle yapın, böyle olun, böyle davranın, yoksa bakın bu tarz cezalar olabilir. Hani kurum içindeki çıkardıkları problemlerde ne tür sorunlarla karşılaşabilirler vesaire, bunları anlatıyoruz onlara. Cezaevlerinde aramalar falan yapılıyor. Mutlaka dizilerden bunu da görmüşsünüzdür. Aramalar yapıyor, kısmi aramalar ve genel aramalar oluyor bunlar. İşte herhangi bir suç unsuru bir şey var mı falan diye bunları yine biz arıyoruz. Arkadaşlar Ceza İnfaz ve Güvenlik Hizmetleri bölümü DGS ile 4 yılla tamamlanıyor. DGS ile geçebileceğiniz bölümlerde acil durum ve afet yönetimi bölümü var. Kamu yönetimi var. Bir de bir tane daha bölüm vardı. Sosyal hizmet bölümü var arkadaşlar. Bu üçüne ÖSYM'nin yani kitapçığı değişmediyse ben en son baktığımda bu üçü vardı. Yine her yıl takip edebilirsiniz eğer bu bölümü okuduysanız veya okumak istiyorsanız DGS ile 4 yıllar tamamlamak için de bakabilirsiniz. Mesleğimize yükselme tabii ki var arkadaşlar ama biliyorsunuz ki şimdi biz ön lisans mezunuyuz ama lise mezunlarından da alım yapılıyor cezaevine. Yani orta öğretim olarak geçiyor. Ve normal lisans mezunlarından da alım yapılıyor. Şimdi yükselmek için öncelikle lisans mezunu olmanız lazım. Yani diyelim siz orta öğretim olarak atandınız. Öncelikle bir lisans bölümü bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lisans bölümünü bitirdikten sonra diğer yükselmek istiyorsanız eğer cezaevinde 5 yıl çalışmış olmanız gerekiyor. 5 yıl içinde de yani mesela ben şu an ön lisansım arkadaşlar. Ön lisans olarak atandım. O süreçte 4 yıllığa tamamlarsam 5 yıllık süreç içerisinde 4 yıllığa tamamlarsam 5 yıllık süre dolduğunda ben baş memurluk için sınava girip yükselmeyi deneyebilirim arkadaşlar. Baş memurluğun bir üstünde idari memurluk, işte cezaevi müdürlüğü vesaire vesaire diye gidiyor arkadaşlar. Yani girerken herkes aranıyor. Yani müdür de dahil olmak üzere en üst kademeden en alt kademeye kadar herkes içeri aranarak giriyor. Ve benim staj yaptığım cezaevinde telefondur, işte ıvır zıvır metal hiçbir şey alınmıyordu arkadaşlar içeri. Özel eşyalar, yüzüktür falan filan.
O tarz şeyler alınmıyordu mesela. Bu tarz şeylere dikkat edin. Şundan bahsedeyim. Mesela dizilerde falan çok vardır arkadaşlar. İşte içeriye telefon sokarlar, işte içeriye bıçak sokulur, bilmem ne olur. Tamam, eskiden bunlar çok fazla varmış. Yani eskideki güvenlik sistemi şu anki kadar olmadığı için evet telefonda sokuyorlarmış, bıçakta, uyuşturucuda her şey olabiliyormuş. Ama şu andaki sistemde arkadaşlar X-ray cihazları var. Yani biliyorsunuz kapıdan girmeden önce X-ray cihazından geçiyorsunuz ve herhangi bir uyarı verdiği takdirde kapıdan giremiyorsunuz. Müdür bile giremiyor arkadaşlar. Yani ben şahidim. Kendim bizzat gördüğüm için bunları anlatıyorum. Bizim kurumumuzun müdürü mesela X-ray'den geçerken kemerinden ayakkabısına kadar her şeyi çıkarıyordu. Çünkü ötmemesi lazım. Ve o kemeri, ayakkabıyı vesaire onları da X-ray cihazına bırakıyorsunuz ve onlar da taranıyor arkadaşlar. Yani öyle bir hani tamam çıkardım ama direkt geçti olay falan yok. Onlar da X-ray cihazından geçiyor ve sonra tekrar elle aranıyorsunuz. Elle arattırmadığınız takdirde geçemiyorsunuz arkadaşlar. İçeri alınmıyorsunuz. Arkadaşlar bu videoyu burada bırakıyorum ama atladığım, aklıma gelmeyen bir şey olduysa kusura bakmayın. Sizin aklınıza gelen, kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına yazın. Veya Instagram hesabımdan da bana mesaj atabilirsiniz. Oradan da cevap veririm, dönerim. Öylelikle daha çok bilgi vermiş olurum. Daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.